Sultan Çelebi Mehmet Dönemi eserleri Yeşil Külliye sergimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Bursa Fetih Müzesi Genel Direktörü Sayın Orhan Molla Salih'i kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilim, Sayın Başkanlarım, değerli hocalarım ve pek kıymetli misafirlerimiz, Panorama 1326 Bursa Fetih Müzemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, hep açılışlarımızda söylüyoruz. Panorama Müzesi Bursa'ya farklı bir hava getiren bir müze oldu. Müzenin dışında bir kültür merkezi, bir yaşayan müze haline geldi ve gelmeye de yaptığı programlarla devam ediyor. Evet, bugüne kadar 284 etkinliğe imza attık ve bugün 2021 yılının 10. etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Sergimiz Sultan Abdülhamit döneminde çekilmiş olan fotoğraflardan oluşan Çelebi Mehmet dönemi eserleri ve Yeşil Türbesi olacak. Sergimiz 2. Abdülhamit Bursa için hazırlattığı albümü 1880-1897 yıllarında 4 farklı resim fotoğraf çeken sanatçıyla gerçekleştirmiş. Evet, Evliya Çelebi'nin İstanbul dışında ilk seyahat ettiği yer olan Bursa ve 10 ciltlik seyahatnamesinde 2 cildinde yer alan Bursa, Sultan Abdülhamit döneminde de çekilen bu fotoğraflarla aynı düşüncenin ürünüdür. Yani var olan hayatı okumak, bu okumayı zaman ve mekan ile insan ile anlatmaktır diyoruz ve tekrar katıldığınız için, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Var olun, sağ olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Cafer Çiftçi'yi kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Milletvekillerim, Sayın Osmangazi Belediye Başkanım, kıymetli hazirun, hoş geldiniz. Evet, dünden itibaren başlatmış olduğumuz Çelebi Mehmet Sempozyumu ve etkinlikleri kapsamında bugün de Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'ın da katkılarıyla ve desteğiyle sempozyumun devamındaki anma töreni kapsamında bu sergide hep beraber birlikte bulunuyoruz. Bir tarihçi olarak birkaç cümle etmek istiyorum bu konuyla ilgili. İkinci Abdülhamit zamanı Osmanlı Devleti'nin en buhranlı dönemi ama bu buhranlı dönem içerisinde bir taraftan siyasi mücadeleler, büyük savaşlar verilirken bir taraftan da Yüce Hakan'ın mücadelesinin en önemli yönünü iktidarın sembollerini ifade etmek için iyi bir Osmanlı imajı sergilemek oluşturuyordu. Bu çerçevede Osmanlı tarihinde ve Türk tarihindeki fotoğrafçılık anlayışı 2. Abdülhamit zamanından itibaren en güçlü dönemini yaşadı. Sultan Abdülaziz zamanında başlayan, Abdülhamit döneminde devam eden bu süreçte iki önemli fotoğraf şirketi vardır. Bunlardan bir tanesi Abdullah Biraderler diye tanımlanan veya Abdullah Fire diye yazılmış olan üç Ermeni Osmanlı tebaası kardeşin kurdukları Pera civarında kurdukları bir fotoğraf stüdyosuydu.
Diğeri ise Seba Joae diye tanımlanan yine iki ortaklığı oluşmuş olan bir fotoğraf şirketiydi. Bu şirketlerin Osmanlı sahasında 19. yüzyılda çekmiş oldukları fotoğraflar gerçekten o günü anlamamız açısından görsel anlamda çok büyük katkı sunuyor. Çünkü Türk toplumu olarak da özellikle görsel zekayı ön planda tutan bir millet olarak çok şey anlamamıza fayda sağlıyor. Bugünkü etkinliğimize baktığımızda bu programda, sergide bir taraftan işte özellikle Abdullah Biraderler ve bunun dışında başka çekimlerle birlikte Çelebi Mehmet dönemine ait değerli eserlerin o günkü hallerini ve bugünkü fotoğraflarını da görme imkanı bulduğumuz için gerçekten bu serginin çok isabetli olduğunu düşünüyorum. Tekrar başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Bursa Büyükşehir Başkan Vekili Sayın Süleyman Çelik'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, çok değerli Osmangazi Belediye Başkanımız, çok değerli başkanlarım, değerli hazırım. Öncelikle devam eden etkinlikler çerçevesinde bugün sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Hem şahsım hem de çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Murat Taş Beylerin de selamlarıyla selamlıyorum. Evet, bugün gerçekten güzel bir gün, güzel bir sergi. Ben işte Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar olmak üzere bütün emeği geçen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ve tekrar sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Konuşmalarını yapmak üzere Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, İl Başkan Vekilimiz, meclis üyelerimiz, değerli hocalarımız, hepinizi saygıyla selamlıyor. Bugün burada Osmangazi Belediye'mizin ve Büyükşehir Belediye'mizin de Çelebi Mehmet Sempozyumu kapsamında resim sergisi açılışı için bir araya geldik. Törenimize hoş geldiniz diyorum. Bursa Fetih Müzemiz sadece bir müze olmanın ötesine geçerek şu an Bursa'nın en aktif, en hareketli bir faaliyet merkezi, bir kültür merkezi haline aldı. Tabii pandemi öncesi çok yoğun bir ziyaretçi akını vardı. Şimdilerde biraz azaldı gibi ama yeniden o yükseliş başladı. Ziyaretçi akını yine gelmeye başladı. Tabii Haziran ayı normalleşmede ileriye doğru gitmiş olduğumuz bir ay oldu. İnşallah Temmuz ayında yine bu kurallara uyarak normalleşmeye daha hızlı bir şekilde geçmeyi bekliyoruz. Aşılama da çok hızlı bir şekilde devam ediyor ve günlük dünyada rekorlar kırılıyor. 1,5 milyonlara yakın aşılama da oluyor. İnşallah bu çerçevede bu süreci geçmiş olacağız. Bu müzemiz bir hareketli dönem yaşıyor diyoruz. Çünkü pandemiden dolayı bizim birçok etkinliğimiz farklı şekillere bürünerek kapalı ortamlarda daha dar bir katılımcılarla gerçekleştirilmiş olmaya başlandı. Fetih Şenlikleri Osmangazi Belediye'mizin Nisan ayını kapsayan bir etkinlikler bütünlüğüydü. Tabii köy şenlikleri, fetih yürüyüşleri, uluslararası maraton, halk koşuları, at yarışları, bunlar hepsi 2 yıldır yapılamıyor. Ama bizler bu çerçevede sempozyumları öne aldık. Sempozyumları daha çoğalttık. 2 hafta önce burada Ahmet Hamdi Tanpınar sempozyumunu gerçekleştirdik. Ondan önce Pul sergisini gerçekleştirdik. Geçtiğimiz hafta 3. Murat ve Dönemi sempozyumu ve kitabını yayınladık. Şimdi işte burada yine Büyükşehir Belediye'mizin Çelebi Mehmet'le ilgili yapmış olduğu hocalarımızla, üniversitemizle birlikte Çelebi Mehmet Sempozyumu. O sempozyuma ilave olarak bizim yine Fetih Şenlikleri kapsamında hazırlamış olduğumuz Çelebi Mehmet dönemi eserlerinin Abdülhamit döneminde fotoğraflanışı, o fotoğrafları burada sergilemiş oluyoruz. Bu fotoğraflar da hem eski fotoğraflar hem de bazıları <clears throat> bugünün fotoğraflarını yan yana getirmiş oldu. 8 fotoğrafla birlikte 35 fotoğraf kullanılarak o dönemi bugüne taşımış oluyoruz. Bu tabii <clears throat> tarihteki yönüyle bugün mukayese ederek buraya bakmanın şeyi çok daha farklı. Nereden nereye geldiğimizi görüyoruz. Ki böyle bir hızlı dönemler yaşıyoruz ki belki bir ay, bir hafta bile bazı şeylerin değiştiğini, bir yılda çok daha fazla değiştiğini görüyoruz. Ama bu çok daha eskiye giderek yapılan bir sergi. Dolayısıyla buraya baktığımızda Bursa'nın nereden nereye geldiğini görmüş oluyoruz. Ama o mimari eserin yaşadığını da görüyoruz. Yani 600 yıllık, 400 yıllık, 500 yıllık bir mimari eser, değişik dönemler geçmiş, depremler yaşamış ama ayakta duruyor. Bugünün mimarisinde böyle bir şey var mı? Ne kadar yani bugünün mimarisinde bir eser kaç yıl kalabiliyor veya kaç yılda eskiyor? Bu da bence bugünle geçmişi mukayese etme adına önemli bir sergi. Yani herkesin bir bakış açısı vardır. Buraya gelen bir tarihçi farklı gözle bakar. Bir doktor farklı gözle bakar. Mimar, müteahhit farklı gözle bakar. O açıdan bunun faydaları vardır. Dolayısıyla böyle bir sergiyi daha geniş kapsamlı, şu an açılıştaki durumun dışında ziyaret süresine göre gelip insanların görebileceği geniş kapsamlı bir faydalı çalışma oluyor. Tabii bundan sonraki süreçte yine bizim burada sempozyumlarımız sürecek, devam edecek.
Bu sempozyumlarımız önümüzdeki hafta Türk-Moğol İlişkileri Sempozyumu var. Bunların Timur'un kitaplarını da basıyoruz. 3. Murat dönemi kitabını da bastık. Ahmet Hamdi Tanpınar kitabını da bastık aynı şekilde. Yine Ahmet Cevdet Paşa Sempozyumu şu an onu da çalışıyoruz. O da hazır vaziyette. Onu kardeş belediyemiz Bulgaristan Lofça, onlarla diyalog halindeyiz. Bulgar yazarlar da olacak bu işin içerisinde. Onları da katarak yine farklı bir eser ortaya koymuş olacağız. Eylül sonu veya Ekim başı gibi Altay Toplulukları Sempozyumu gerçekleşecek. O da uluslararası bir sempozyum. 100 civarında bilim adamının katılacağı, Moğolistan'dan, Kırgızistan'dan, Kazakistan'dan, Japonya'dan, Kore'den bu tür etkinlikler bu yıl öne çıkmış oluyor. Ve bunlar hepsi kalıcı eserleri de ortaya çıkarmış oluyor. Tabii bu eserlerin ortaya çıkmasında üniversitemizin, hocalarımızın bizlere büyük katkıları var. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Onların bu destekleri şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da devam ediyor. Ve iyi bir eser ortaya çıktığı zaman da kalıcı olmuş oluyor. Yani yapılan çalışma havada kalmamış oluyor. Bunlar kütüphanede yerini alıyor. Dolayısıyla faydalı sonuçlar çıkmış oluyor. Bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu sergimiz de hayırlı olsun diyorum. İnşallah umulan veya umulan ötesinde fayda sağlamış olur. Size saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Bursa Milletvekili Sayın Emine Yavuz Göçgeç'i kürsüye davet ediyorum.
Acaba mikrofonu kapatsak mı diyorum. Başkanım hiç anlaşılmıyor duyulan. Mikrofonu kapatıp konuşsam nasıl mekana uygun?
Mikrofonu kapatalım mı?
Kapatalım, kapatalım. Çok şey yapıyor. Sayın Büyükşehir Başkan Vekilim, Osmangazi Belediye Başkanımız, meclis üyelerimiz, AK Parti İl Başkan Vekilimiz, muhtarlarımız, değerli hocalarımız, her birinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün ayrıca Panorama 1326'da olmaktan dolayı da mutluyum. Kültür şehri, turizm şehri Bursa'mıza Panorama 1326 çok yakıştı diyorum Sayın Başkanım. Emeğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün serginin burada açılması da çok önemli. Geçmiş sadece nostalji değil aslında. Geçmişi bilmek, tarihi bilmek, geleceğimizi daha iyi oluşturmamızı ve geleceğe dair bir vizyon oluşturmamızı sağlar, ufkumuzu açar. Bu açıdan da bu serginin önemli olduğunu düşünüyorum. Yapılan sempozyumlar da aslında sadece gençlerimize bir merak uyandırsa bile yeter, bir farkındalık oluştursa bile yeter. Tarihimizi bilerek ancak geleceğimizi şekillendirebiliriz diyorum. Bu sergide emeği geçenleri, başta başkanımız olmak üzere her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
21 yılında Mimar Hacı İvaz Paşa inşa ettirilen külliye, cami, medrese, kubbe, depreminden sonra ikinci minare eklenmiştir. Yeşil Cami'nin girişi, yukarıda gördüğümüz alan giriş kubbesini korumak amacıyla yapılmıştır. Maalesef günümüze ulaşamamıştır. Pencerelerinin altında poz veren çocuklar. Bir diğer fotoğrafta ise Yeşil Cami'nin içinde yer alan şadırvan. 19. yüzyılda şadırvanın onarım sonrası halini görüyoruz. Günümüzde ise 2004